Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 500 dinara neler yiyebileceğimize bakacağız. Makedonya'dayız ve parayı göstermek istiyorum. 500 dinar da var fakat bulamadım. 500 dinar yaklaşık 300-305 TL arasında bir fiyat yapıyor. Şimdiki kuru bilmiyorum. Şimdi 500 dinara neler yiyebileceğimize bakalım. Tıkınma zamanı. Evet, yağmur yağdı, o yüzden çok güzel görünüyor. Işıkları bugün bu renk yapmaya karar vermişler. <laughs>
Evet, hamburger aldım. 230 dinar tuttu. Bir de yanına ice tea aldım. Toplamda 270 dinar tuttu. Bir de 30 dinara su aldım. Toplamda 300 dinar tuttu. Su burada çok pahalı. Nedenini bilmiyorum. Ama en ucuz su 30 dinar. Ve bazı sular soda gibi oluyor. Biz bir kere yanlışlıkla su diye soda gibi bir su almışız. O da su diye satılıyor. Ve normal sudan biraz daha pahalı oluyor ama meyve suyuyla suyun fiyatı neredeyse aynı olabiliyor. Su burada biraz pahalı. Fark ettiğim kadarıyla böyle. Şimdi hamburgerimizi aldık ama burada çok fazla sinek var. Sadece size güzel bir ortamda anlatmak istemiştim. Şimdi AVM kısmının alt tarafına geçeceğiz. Orada yiyeceğiz.
Evet, şimdi AVM'nin iç kısımlarına doğru ilerleyeceğiz. AVM diyorum ama burası iş anı gibi. Hatta bir önceki videolarımda da burayı gezmiştik beraber. İçerisinde de oturacak kısımlar falan oluyor. Ve burada daha az sinek oluyor. En azından ışıklara gidiyorlar. <laughs> O yüzden burada yiyebiliriz. Şimdi buranın diğer tarafından çıkmış olacağız. Orada da oturmaya yerler var. Banklar falan var. Oraya doğru gideceğiz şimdi. Aslında burada da yemeğe yerler oluyor ama gece hep kapalı oluyor. Sanırım sabahın köründe açıyorlar. Çünkü bir keresinde sabah 7.30-8'de açıktı, bir tanesine gitmiştik daha önce. İlk geldiğimizde. Ama belli bir saatten sonra hepsi kapanıyor ve buradaki dükkanların ben hiç açık olduğunu görmedim. Evet, kasinonun oraya geldik. <laughs> Oturacak bir yer bulduk ve hamburgerimi yiyebilirim artık. <laughs> Hamburgerin içindekileri yiyebilmemiz için böyle bir minik çatal veriyorlar. Hamburger şu şekilde. Ben içine her şeyi koydurdum. Bayağı bol malzemeli oluyor. Evet, yiyelim bakalım. Birinci Makedonca söylüyor ama şarkı. Demin meydanda biri şarkı söylüyordu. Sokak sanatçısı. Şarkı tanıdık geldi. Ama Makedonca söylüyordu. Ümit ve senin şarkısıymış. <laughs> Evet, hamburger bayağı büyüktü. O yüzden şimdi kahve içmeye gideceğiz.
Artık daha bir şey yemeyelim. Belki kafede bir şeyler buluruz. Çünkü 200 dinar tutmaz kahve.
Hamburger çok büyüktü dediğim gibi. O yüzden 200 dinar artık daha fazla bir şey yemeyelim dedik. Aslında iki dilim pizzayı 130 dinara satan bir yer vardı. Fakat biz çok şiştiğimiz için şu an kafeye geldik. Kahve fiyatlarında kahve geldikten sonra konuşuruz. <laughs> 200 dinara ekstra olarak döner de alabiliyorsunuz. Hamburger yedikten sonra döner biraz fazla kaçabilir. 100 dinara ya da 100 dinardan daha aşağısına da dondurma vesaire alabiliyorsunuz. Kafelerde, pastane tarzı yerlerden alabiliyorsunuz. Marketlerde tabii ki de daha ucuzdur. Biz şimdi kahve içeceğiz. Sütlü kahve söyledim. Kafe bir mleko. <laughs> Anladılar. Mutluyum. Kahvemi içeceğim. Anılarımdan da bahsedeyim. Bir keresinde sütlü kahve söyledim. Ama sanırım yanlış anladılar. Normal sıcak bardakta kahve getirdiler. Sıcak kahve. Ama içinde buz vardı. Buz koymuşlar içine. Nedenini anlayamadım. Hani onlar da beni yanlış anladılarsa beni sorgulamamışlar. Direkt buzu koymuşlar <laughs> sıcak kahvenin içine. Çok garip gelmişti. Ama artık öğrendim. Dediğim gibi su burada pahalı. Eğer şişeden alırsınız. Fakat evlerde çeşmeden su içilebiliyor. Ve sokaklarda da su içmek için çeşmeler oluyor. Buradaki insanlar su biterse vesaire çeşmeden içiyorlarmış. Sokaklarda da su içmek için böyle çeşmeler oluyor hani yürüyüş parklarında vesaire. Oradan içiyorlar. Gördüm, içilebilir su yani. Camilerde de oluyor bazen. Kahvem geldi. Aslında ben sıcak istemiştim. Ama sıcak demedim. Ama artık öğrendim. Ben bir türlü burada sıcak ve sütlü kahve içemiyorum. Bu da güzel. Bir de yanında kahvelerin böyle su veriyorlar ve bu su çeşmeden dolduruyorlar sanırım. Ücret almıyorlar sudan. Eğer şişeyle getirmezlerse, bardakta getiriyorlarsa genellikle bedava oluyor. Bir de insanlar burada böyle dışarı çıktıklarında, susadıklarında vesaire genellikle meyve suyu aldıklarını fark ettim. Normal suyu pek tercih etmiyorlar. Özellikle dışarıdalarsa. Evet, şimdi kahvemi tadacağım. Şimdi ben şekerli de içiyorum ben. Ama ben bunun içine şeker koyamam çünkü bu soğuk. Ama güzelmiş kahve. Ama keşke sıcak olsaydı. En azından sıcak kahvenin içine buz atmamış. Evet, 500'üm yok sanmıştım, varmış. Onluklar plastik gibi. Kağıdı bir tuhaf, kaygan bir kağıdı var. Onluklar böyle. Bir de 50 dinarın bozukluk parası da var. Kağıt parası da var, bozukluk parası da var. Yüzü zaten videonun başında göstermiştim ama yine göstereyim.
Bu da binlik. Bir de şundan bahsetmek istiyordum. Biz geldiğimizde yanımızda Makedon dinarı yoktu. Biz Exchange Office'e gittik havalimanında fakat biraz fark alıyorlar. Bunun yerine bankamatiklerden kendi kartınızla, Türkiye'den çıkartılmış bir kartla eğer visası varsa çekebiliyorsunuz. Genellikle bütün bankalardan çekilebiliyor sanırım. Biz genellikle Halkbank'ı kullanıyoruz. Ve 15.000 Makedon dinarına kadar çekebiliyorsunuz. Günlük limitiniz bu oluyor. Her çektiğiniz paradan 200 dinar kesiyor. O yüzden biz en yüksek olan parayı çekip kullanıyoruz. 15.000 Makedon dinarı için 200 Makedon dinarı kesiyor. Ve sizin bankanızın kuruna göre de sizin hesabınızdan o parayı çekiyor. Yani eğer otelde vesaire kalıyorsanız 15.000 Makedon dinarı belki yetmeyebilir, ne yaptığınıza bağlı biraz da. Fakat burada gezip harcamak için 15.000 Makedon dinarı bayağı yüksek bir meblağ. Çünkü gördüğünüz üzere yani 500 dinar harcayamadık bugün. Kahve sanırım maksimum 70-80 dinardır. O yüzden harcayamadık. Yani 120 dinarımız falan kaldı. Belki eve giderken bir market ya da bir yer bulursak eve giderken harcarız o parayı. Öyle. Yani burada 500 Makedon dinarı ile günlük tek kişi yemeğinizi yiyip geçinebilirsiniz yani. Belki kahvaltı vesaire etmek istiyorsanız tabii sizin ne yiyeceğinize, ne kadar pahalı yiyeceğinize de bağlı. Fakat günlük bara falan da gidersiniz, kafeye gidersiniz, bir yerlere gidersiniz. Maksimum 700 dinarlık olur harcamanız. Eğer pahalı bir yerde yerseniz tabii ki daha pahalıya gelebilir.
Evet, şimdi çıktık kafeden. Kahve 120 dinarmış. Onu da afişten baktık. <laughs> 120 dinar 72 TL'ye falan denk geliyor. Daha ucuzları vardı, o yüzden bana pahalı geldi. Öyle şimdi eve gidiyoruz. Yani bazı yerlerde çünkü 70-80 dinara da bulunabiliyor. O yüzden bana biraz pahalı geldi. Sonbahar geldi, hava soğudu. O yüzden uzun kollu giydim. Bayağı soğuk. Serinledi yani hava şu an, çünkü gece 12 falan şu an. Serin hava. Ama gece 1'de de 2'de de açık yer bulunabiliyor burada. 2 gün önce AVM'ye gitmiştim ve bazı ürünlerin videosunu çekmiştim fiyatlarını size göstermek için. Onları da videoya ekleyeceğim.
Yani şu ana kadar 420 dinar harcayabildim. 500 dinar harcayacaktık bugün fakat 80 dinarını harcayamadık. 420 dinar harcayabildik bugün. Videoyu burada sonlandırıyorum. Belki açık market bulursam videoya eklerim neler aldığımı. Fakat sanmıyorum açık market bulabileceğimi. Belki bakkal tarzı yerler açıktır. Böyle büyük marketlerden açık değildir. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın.